Selamlar herkese. Yağmur ben. Clinique markasında pazarlama e, yöneticisi olarak çalışıyorum. Yaklaşık yedi yıldır e, bu markada ve bu sektördeyim, güzellik sektöründeyim. E, Nursu ile beraberiz, benim ekip arkadaşım. E, size şimdi pazarlamanın e, değişen trendlerinden, bu yeni normalin pazarlamayı nasıl etkilediğinden ve tüketici trendlerinden bahsetmek istiyoruz. Ee, aslında bahsettiğim gibi size pazarlamanın yeni trendlerinden bahsedeceğiz. Fakat öncelikle bir yeni normal kavramını tekrardan açmak istiyorum. Biliyorum herkes bir yıldır yeni normal kavramını çok fazla duydu ama e, bunun tüketiciye olan etkisini incelemek ve daha sonra neden yeni trendlerin çıktığını e, bu şekilde incelemek istiyoruz. Nedir bu bizim kimsenin dilinden düşürmediği yeni normal kavramı? Aslında pandemi sonrası değişen, dramatik değişen şartlar ve biz bizim tüketicilerin e, buna adapte olmak için gösterdiği yeni davranışlar diyebiliriz. Ee, biz şimdi bu sunumda bunları inceleyeceğiz fakat bir dipnot geçmek istiyoruz. Evet, çok teşekkürler. Ee, biz bunu pandemi sonrasında iki bölüme ayırdık. Bu e, Vol bir dediğimiz aslında Mart'tan itibaren Türkiye'de göründüğü ve ilk bu panik buying dönemlerinin olduğu, şey, insanların şoka girdiği dönem. Bir de Vol iki dediğimiz biraz daha normalleşmenin, e, yasaklamaların e, azaldığı dönem. Yani şu anda içinde bulunduğumuz, e, bahsettiğimiz Vol iki dönemi. Dediğim gibi biraz daha Vol iki üzerinden ilerlemek istiyoruz size. Diğer slayda geçebiliriz. E, ben bu cümleyi, bu slaydı çok seviyorum. Neden? Aslında baktığınızda e, pandemiye bir katalizör diyebiliriz. Yani e, Shopify'in C E O'su da e, bahsetmiş. iki bin otuz yılında beklediğimiz biz yenilikleri özellikle teknolojik anlamda biz iki bin yirmi yılında yaşamaya başladık bile. Dolayısıyla aslında pandemi bir nevi bütün bu değişiklikleri on yıl belki yirmi yıl daha da hızlandırarak şu anda hayatımıza entegre etti. Devam edebiliriz. Buna bir örnek verelim. Bunu biraz somutlaştıralım derseniz. Netflix'in yedi yılda ulaştığı elli milyon abone sayısına pandemi sonrası Disney Plus sadece beş ayda ulaştı. Dolayısıyla bu aradaki hız farkını görebiliyorsunuz. Şimdi bu dönem neden bizim için, özellikle pazarlamacılar için bu kadar önemli, bu kadar konuşuyoruz? Çünkü aslında biz yepyeni bir gelecek yazıyoruz baktığımız zaman burada. Diğer slayda geçebiliriz.
Ee, kısaca ne oldu? Burayı çok hızlı geçeceğim. Dediğim gibi herkes çünkü bunu konuşuyor. Kısaca ne oldu? Dijital adaptasyon sürecimiz oldu. Offline mağazacılık, offline sektör biraz daha düşüşe geçti. Küreselleşme tersine döndü. Komün hayatı bizi biraz daha bireyselleştirmeye döndürdü. Diğer slayda geçebiliriz. Ne oldu dedik? Bu ne olduklarımızdan sonra ne hissettik? Aslında e, endişelendik, bayağı endişelendik. Ama biz Türkiye olarak diğer dünyanın kalan ülkelerine göre daha da fazla endişelendik. Globaldeki endişe oranı yüzde yetmiş beş iken bizde yüzde seksen üç oldu. Devam edebiliriz. Peki sadece sağlığımızla ilgili mi endişe, e, sağlığımızla ilgili mi endişelendik? Hayır, doğal olarak finansla ilgili endişelerimiz de oldu. Ve yine Türkiye olarak burada globalin üstünde bir e, endişelenme oranımız var. Dolayısıyla geçebiliriz. Dolayısıyla bu hisler, bu ortam bize yeni tüketici trendlerini getirdi. Aslında şu gördüğünüz slide e, tüm olayı özetliyor diyebiliriz. Maslow'un biliyorsunuz bir ihtiyaçlar hiyerarşisi, bir piramidi vardır. Nedir bu piramit? En alttan e, en temel ihtiyaçları kapsar. Nedir bunlar? Barınma, işte fiziksel ihtiyaçlar, sağlık, korunma gibi ve yukarı çıktıkça biraz daha e, burada kendini gerçekleştirme, sevgi, arkadaşlık, ilişki, ait olma gibi bu ihtiyaç piramidi yukarı doğru çıkar. Normalde biz pandemi öncesi bu piramidin yukarısındayken artık böyle bir şokla birlikte tekrar aşağıya indik ve dolayısıyla biraz daha fiziksel ihtiyaçları gidermeye yönelik e, şey, tavırlar sergiledik. Değişik geçebiliriz. Burada yine baktığınız zaman <clears throat> ilk size bahsetmiştim, Vol bir demiştim, Volüm bir, pandeminin ilk ortaya çıktığı dönem. Şimdi e, bir yıla yakın dönemde biz ne yaptık? Bizim dedik ki içinden e, ihtiyacımız, korunma ihtiyacımız, beslenme ihtiyacımız gidiyor ve bizim bunları korumamız lazım dedik. Panik buying yaptık. Ne oldu? İşte tuvalet kağıtları stokladık, e, işte lüpo, hüpo alan insanlar çıktı, bir sürü bu tarz bir panik alışverişleri ortaya çıktı. Daha sonra bu durum biraz daha normalleşti. Volüm iki dediğimiz döneme geldik. Burada biraz daha iyileşme, recovery dönemine girdik. Ne yaptık? Yine bu ihtiyaçlardan biraz daha sosyalleşmeye, e, ilişkiye, sevgiye, kendini gerçekleştirme level'ına çıktık. Ama buna çıktığımızda bunu yapmamız mümkün olmadı. Çünkü evlerimizdeydik. E, yine birlikte bir araya gelemiyorduk. Ama bunları gerçekleştirmek için yepyeni bir yol bulduk. Sanal bir dünya yarattık. Hatta sanal dünyayı e, level atladık sanal dünyada. Onlara da bahs- onlardan da bahsedeceğiz birazcık. Geçebiliriz.
Peki Yağmur'un bahsettiği gibi aslında e, bizim finansal anlamda diğer ülkelerden de daha fazla bir endişemiz oldu.
Ve müşteriler artık şeyi düşünmeye başladı. O zaman şimdi benim için lüksü kesme zamanı ve ben biraz daha mindful consumption dediğim bilinçli tüketime geçeyim. Burada gördüğümüz grafikte McKinsey'nin yaptığı bir araştırmada müşterilere sorulduğunda müşteri neredeyse her kategoride daha az harcama eğiliminde. Çünkü artık e, bir risk gördü ve artık buna göre hayatını şekillendirmek istiyor. Özellikle bizim bulunduğumuz lüks güzellik sektöründe bu durum daha da fazla. Peki müşteri e, daha az harcamak istiyor, ihtiyaçlarını önceliklendirmek istiyor ve bir bilinçli tüketime geçiyor. Burada nasıl markaları seçiyor? Hem kendine uyduğuna inandığı hem de gerçekten çevreye de bu dönemde katkısı olan etik markalar seçmeye değer veriyor. Bir sonraki slayta geçebiliriz. Peki bunun karşılığında lüks markalar ne yaptı? Aslında bu grafiğe baktığımızda şunu görüyoruz. E, lüks markaların iki sene içinde e, tekrardan eskiye dönmesi zor gözüküyor. Yani iki seneyi buluyor. Bazı kategoriler tabii ki örneğin işte cilt bakım gibi daha hızlı toparlanabiliyor veya giyim gibi. Ama baktığımız zaman lüks markalar bundan daha çok etkileniyor. Peki bunun karşılığında ilk e, bu markaların reaksiyonu ne oldu? Bu markalar da discount, yani daha çok e, erişilebilir, erişilebilir fiyat stratejisine gitti. Ama peki uzun vadede baktığımızda evet belki tüketicinin tekrardan lükse yönelmesi, ulaşılabilir fiyata gitmesi oldu ama uzun vadede de e, bu markalar biraz daha promo seeker dediğimiz hep indirim arayan bir tüketici yaratmaya başladı ve aslında e, loyal, dikkat edilmezse uzun sürede müşterinin loyalty'sini, markaya bağlılığını düşüren bir şey. Yani markalar olarak ne yapmalıyız bizim de içinde bulunduğumuz yeni bir iletişim stratejisi geliştirmeliyiz. Bununla ilgili biraz örnekler vereceğiz. Bir sonraki slayta geçelim. Peki bahsettik, müşteri e, dedi ki daha endişeli, e, lükste bir azalma var. Peki bu gerçekten lüks e, güzellik sektörünün bitişi demek mi şu an yaşadığımız bu durum? Hayır, kesinlikle değil. Çünkü lipstick index dediğimiz bir şey var. Tekrardan basabiliriz. Bir sonraki slide için. Lipstick index şu demek. E, bizim şirketimizin kurucularından Leonard Lauder'ın e, daha önce ekonomik kriz zamanında gördüğü ekonomik kriz varken e, lipstick satışlarında büyük bir patlama görüyorlar. Ve bunu daha sonra e, takip ediyorlar. dokuz on bir gibi tekrardan ekonominin sallandığı durumlarda da bakıyorlar ki yine lipstick satışları patlıyor ve diyorlar ki demek ki tüketici her ne kadar lüksü kesse de kendini bazı ihtiyaçlarla tatmin etmeye devam ediyor ve bu da lipstick oluyor. Baktığımız zaman zaman içinde lipstick indeksin tutmadığı durumlar da oldu ama onun yerine maske aldı. Bir dönem maske satışları patladı. Şu an korona ile birlikte maskeden dolayı evet lipstickler yine küçülüyor, make-up kategorisi küçülüyor ama bu sefer de maskara artıyor. Yani tekrardan gözümüz önde, ön planda olduğu için başka bir kategoride artış görüyoruz. Yani aslında bu güzellikle ilgili değil, bu insanın kendisini iyi hissetmesiyle alakalı.
O yüzden bir sonraki slayta geçelim. Orada daha net e, olacak. Yani burada baktığımız zaman insan kendini tekrardan iyi hissetmek için self-care'e yöneliyor ve bakıyoruz ki Covid döneminde e, self-care aramaları neredeyse yüzde iki yüz elli bir artış göstermiş. İlk başlarda evet bir pandemiyle birlikte deodorant alımını kesti insanlar, işte self-care'a olan şeyini yitirdi. Ama daha sonradan fark ediyorlar ki ben gerçekten bunu kendim için yapıyorum, kendimi iyi hissetmek için yapıyorum diyorlar ve tekrardan istedikleri kategorilerde devam ediyorlar alışverişlerini gerçekleştirmeye. Bir sonraki slayta geçelim. Peki biz mesela bu konuda ne yaptık? Evet, biz de bunu gördük. E, maskeden sonra insanların ihtiyaçları değişti. Ve hani e, hep anlattığımız gülüşümüz, e, konuşmamız artık maske arkasında kalmaya başladı. Ve biz de markalarda iletişim stratejisini buna göre değiştirdi. Örneğin bizim yaptığımız şirket içinde gözler artık yeni dudaklar M A C markasından. Ee, biz de Clinique olarak gözlerin anlatsın dediğimiz ve göz ürünlerini ön plana çıkardığımız, bunu konuştuğumuz kampanyalarımız oldu. Bir sonraki slayta geçebiliriz. Ee, şimdi Yağmur da bahsetti. Covid zamanında çıkan dört tane büyük trendten bahsetmek istiyoruz ve ileriki zamanlarda da bunun devam edeceğini, pazarlama stratejilerinin buna göre şekillendiği dört ana trendten. Ee, biz bu dört başlıkta inceledik. Birincisi daha helpful dediğimiz daha farklılaşan tüketici e, alışverişi deneyimi. İkincisi wellness dediğimiz kendini iyi hissetme e, trendi. Üçüncüsü bilinçli tüketim. Dördüncüsü de ev odaklı yaşam. Bir sonraki slayta geçelim. Şimdi evet biliyoruz korona ile birlikte hepimiz gördük, hepimiz online'a yöneldik, online alışverişe başladık. Ama şunu gözlemledik ki e, Türkiye'de dijitale inanan insanların oranı yüzde dokuzdan yüzde otuza çıktı. Yani dijital gelişime inanan. Bir sonraki slayta geçelim. Bu da demek oluyor ki e, artık hem tüketiciler daha fazla online'a yatkın hem de markalar buna göre hareket ediyor. Yani e, ne oldu? Ortaya ne doğurdu? Dijitalle fiziksel retailer'ın birleştiği phygital retail denilen bir terim çıktı. Hayatımıza böyle bir terim girdi. Bu ne demek? Aradaki dijital ve fiziksel dünyanın sınırlarının kalktığı, tüketiciye her yerde aynı deneyimi sunabildiğimiz bir dünya demek. E, ikinci trendimiz wellness ve well-being, kendini iyi hissetme trendi. Evet, insanlar ne yaptı? Ee, önce bir hijyene dikkat ettiler, sağlığa dikkat ettiler ama aynı zamanda well-being'e, yani kendini iyi hissetmeye, yani hem sağlık hem de fiziksel, ruhsal olarak iyi hissetmek istediler. Buna da holistik wellness deniyor, her şeyle iyi hissetme. Ve baktığımız zaman evet e, ilaçların yanında vitamin gibi böyle supplementary ürünlere de artış göz, göz, gözül, görüldü. Peki ne oldu? Markalar buna nasıl tepki verdi? Bir sonraki slayta geçelim.
Ee, bu bizim, bizden bir örnek koymak istedik. Çünkü biz bunu gördük ve dedik ki tüketiciye nasıl hem kendini iyi hissettirebiliriz, hem ihtiyaçlarına gidebiliriz, aradığı vitamini, e, bağışıklık sistemini güçlendirmeyi ona verebiliriz. Ve önce şöyle yaptık, müşteriye sorduk ki seni ne mutlu eder? Daha sonraki aşamada ona baktığımız zaman evet bir cilt bakım ürünü ama burada gördüğümüz görsellerin hepsi aslında bize sağlığı, C vitaminini çağrıştırıyor. İkinci aşamada müşterinin ihtiyacını anladıktan sonra ona uygun ürünü sağladık. Yani gücünü doğadan alan food inspired dediğimiz ürünler ona sunduk. Üçüncü aşamada da bunun iletişimini mutluluk setleri gibi bir mutluluk üzerinden yaptık ki insanlar tamamıyla kendini bir holistik wellness içinde hissedebilsin. Bir sonraki slayta geçelim. Ee, bir sonrakinde de bilinçli tüketim dediğimiz bir şey çıktı. Yani hepimiz aslında doğadan elimizi çekince evde kaldığımız süreçte doğanın kendini onardığını gördük. Ve insanlar bundan sonra biraz daha artık şuna hem kendileri dikkat etmeye başladı hem de böyle markaları tercih etmeye başladılar. Yani evet, korona ile birlikte tüm markalar yapabildiğince yardım yapmaya, bağış yapmaya, sağlık çalışanlarına destek olmaya çalıştı. Ama tüketici uzun zamanda gerçekten bunun arkasında duran markalarla ilerlemek istedi. Bir sonraki slayta gidip geçebiliriz. Bir de ev odaklı yaşam. Ee, şu an hala hepimiz evlerdeyiz. Ve biliyoruz şunu gözlemledik. Ee, korona ile birlikte ha, pozitif etkilenen kategorilerden yüzde elliden fazla artış gösteren kategorilerden biri hobiler, evde yapılan hobiler. Biri uzaktan eğitim, ofis, Zoom, Teams gibi hepimizin kullandığı. Biri gaming kategorisi. Peki hani bunlar bizim artık yeni hayatımız oldu. Home cooking, home delivery, do it yourself, evde kendin yap, home office. Peki bunlar kalıcı mı? Biz evimizden çıktığımızda da bunlara bu şekilde mi devam edeceğiz? Evde mi devam edeceğiz? Bir sonraki slayta geçelim. Ee, şu anki hem tüketici hem de trendler gösteriyor ki evet. Yani bu ne demek? Gelişen teknolojiler bizi bu yönde yönlendiriyor. Biz de aslında buna alıştık. Yani e, biz şöyle bir örnek koymak istedik. En büyük devrimlerden biri Microsoft'un yaptığı Mesh uygulaması. Şu anda biz Zoom'da evet evdeyiz ve bazen hani Zoom yorgunluğu denilen bir şey çıktı. Ee, biraz daha artık fiziksel tekrardan e, ekip arkadaşlarımızla bir araya gelmek istiyoruz. Onu görmek istiyoruz ve Microsoft bize bu imkanı sağlıyor. Aslında e, bir hologramla bütün olarak Zoom'a katılmayı online olarak yapmayı sağlıyor. Yani bu gelişen yeni A R ve V R teknolojileriyle biz daha da evden bunları götürebiliyor olacağız. Yani biraz daha home centric life'a devam ediyor olacağız.
Bir sonraki slayta geçelim. Ve diğer bir örnekte aslında, evet şu an tekrar spor salonları açıldı ama home fitness, at home fitness dediğimiz trend hala büyük bir artış gösteriyor. Burada bir örnek var. E, home fitness şirketlerinden birinin, Peloton dediğimiz. Baktığımız zaman subscription sayısı şu an hala iki katına çıkmış durumda geçen seneye göre. Ve şirket değeri de dört katına çıktı. Bu demek oluyor ki insanlar normalleşse bile hala evden devam etmek istiyor. Bir sonraki slayta geçelim. Peki pazarlamanın geleceği ne olacak?
Ee, peki pazarlamanın geleceği ne olacak? Ee, şimdi Nur size aslında dört tane ana trendden bahs-, trendten bahsetti. Bu trendleri, e, müşterilere bizim de ulaştırmamız için bazı tool'lara ihtiyacımız olacak, bazı shift'ler olacak oldu pazarlamada. Kısaca size bunlardan bahsetmek istiyorum. Aslında şöyle bir küçük örnek vereyim. Eskiden biz ne yapardık? Ee, sokak sokak gezerdik. A V M, A V M, mağaza mağaza gezip satış uzmanlarıyla birlikte sora sora reyonları karıştıra karıştıra, e, şey derdik. Bunu mu alayım, bunu mu alayım? E, şu an bunu yapamıyoruz ama yapmamız lazım. Nasıl yapıyoruz? Google'dan, search'le, S E O'yla, kelimelerle arıyoruz bu sefer. Dolayısıyla artık buradan da dijitalin yükselişini anlayabilirsiniz. E, bir sonraki slayda geçebiliriz. Ee, şimdi aslında medyada bir shift oldu bahsettiğimiz gibi. Demin de söylemiştim, dijitalin önlenemez yükselişi. Zaten bunu bekliyorduk. Bir katalizör etkisiyle hızlandı diyebiliriz tekrar. T V'de traditional medya kısmında, geleneksel medyada T V, e, tahmin edersiniz yine yükselişe geçti. Neden? Çünkü hepimiz evlere kapandık. Kapandık demeyelim, evlerde vakit geçirmeye başladık. Dolayısıyla, e, T V'ye daha fazla vakit ayırmak istedik. Keza ne oldu? Yine community halinde bir araya geldiğimiz sinemalar, e, açılmadı, açıldı ve açılmadı bile yani düşüşte. Ek olarak press, basın düşüşte ve outdoor'lar düşüşteydi. Fakat son zamanlarda bir mobilite artışı oldu. Dolayısıyla outdoor'larda ve radyoculukta tekrar bir, e, yükselme bekleniyor. Devam, diğer slayda geçebiliriz. Şimdi medya shift'ten bahsetmiştik. Aslında dijital çok yükseldi dedik. E, dijital reklam yatırımlarında da birinci sıraya geçti. Ve ne oldu? Yeni yeni oyuncular geldi baktığımız zaman. E, Exxen geldi, <clears throat> Gain geldi, e, veya Netflix, e, abone sayısını üç milyona çıkarttı. Bunları biliyoruz ama aslında hepimizin çok aşina olduğu, e, son bir ay önceki, e, herkesin aslında bir word of mouth'la birbirine yaydığı bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Clubhouse uygulaması. Bu biliyorsunuz, e, referansla girilen bir uygulamaydı. Bu yepyeni platform bize aslında bir nevi, e, çevrim içi radyoculuk ve sosyal konuşma, e, platformu olarak geldi ve bu çok büyük bir hype oldu. Bu da aslında tamamen pandemi sonrası insanların sosyalleşme ihtiyacı. Bu bahsetmiştik ya Maslow'un piramidinden. Onun ortadaki sosyalle-, ihti-, sosyalleşme ihtiyacını karşılamak için geliştirilmiş bir uygulama diyebiliriz. E-ticaret harcamalarında tahmin edersiniz yüzde altmış dörde yakın bir artış oldu.
E, buradan T V'ye bağlamak istiyorum. Demin bahsetmiştim, T V yükselen yıldızımız, Rising Star'ımız. E, özellikle e-ticaretteki harcamaların artışlarıyla buradaki reklam sektörünün, reklam veren sektöründeki dominasyonu e-ticaret kanalları, e, sağladı. Zaten televizyon seyrediyorsanız eğer farkındaysanız genelde Trendyol, e, Yemek Sepeti, Getir bunlar, e, domine olarak, e, pazarı liderliğini sürdürüyorlar reklam yatırımlarında. E, yine aslında Nursu'ya bir atıfta da bulunmak istiyorum. Pandemi sonrası, e, vitaminler, well-being, sağlık, mutluluk bizim için çok önemli dedik. Bilmiyorum hiç reklamlara dikkat ettiniz mi ama vitaminler, iz-, yani balık yağları veya Bayer'in verdiği reklamlar, özellikle sağlıklı bir vücut için yapılan reklamlar da yine sektörü domine ediyor pandemi sonrasında. Devam edebiliriz. İkinci noktamız P O S shift, yani satın alma noktamızın, point of sales noktamızın, e, kayması oldu. Bahsetmiştik, e, e-com'daki alışveriş artışı yüzde altmış yediye yaklaştı ve şu anda Türk toplumunun baktığınızda J P Morgan araştırmasına göre yüzde altmış yedisi, e, online alışveriş yapıyor. Ve e-com hacmi de geçen yıla göre iki, iki kat arttı. E ne oldu? Peki bu e-com artışı olduğu zaman bizim satın alma, e, noktamız, satın alma yerimiz değişti. Dolayısıyla yepyeni bir ihtiyaç doğdu. Diğer slayda geçebiliriz. E, eve teslimatlar, home delivery dediğimiz, e, eve teslim servisler, dark store konsepti. Dark store konsepti aslında nedir? Ee, bizim gördüğümüzde bir mağaza gibi gözüken ama bir, e, bireysel tüketici olarak girip orada fiziksel alışveriş yapamadığımız, yani kısacası Getir'in, Banabi'nin depo gibi kullandığı ve buradan alışveriş size verdiği, hizmet verdiği yerler, dark store'lar. E, satın alma noktaları değişti. Home delivery çılgınca arttı dedik. E, A yüz bir, Şok, e, Yemek Sepeti, Trendyol'un, e, Ekspresi, bunlar verilecek yüzlerce örnekten biri. Yine hani sonraki slayda geçmeden şunu da söyleyeyim. Getir'in, e, sekiz yüz elli milyon dolarlık bir, e, değerlendirmeye şu anda tabi olduğu söyleniyor ve Londra'da da biliyorsunuz yer açtı. Bunlar hep home delivery'nin artışını gösteren noktalar. Diğer slayda geçebiliriz. Komüniteler. E, size az önce Clubhouse'tan da bahsetmiştim. E, markalar değişen yine alışkanlıklarla ve biraz daha böyle bireyselleşmeyle, evde durmayla, eve kapanmayla birlikte tüketicilerle bir araya gelecek yeni yollar aramaya başladı. E, dolayısıyla yeni platformlar üzerinden komüniteler oluşturmak istedi. Nedir bu komüniteler? Yine Clubhouse'da, e, dikkat ederseniz hep markaların kendi kanalları var ve bu komünitelere üye olup onlara bir aidiyet hissiyle birlikte onlarla konuşmalar yapıp sosyalleşebiliyorsunuz. E, ilk pandemi çıktığında House diye bir uygulama vardı. Orada yine tekrar birlikte bir araya gelebiliyordunuz. Ya da I G'nin, e, Clubhouse'a hemen, e, counter atak olarak, şey, şey, ters atak olarak çıkarttığı bir dörtlü konuşma penceresi oldu. Ne yaptı markalar? Buradan, e, belli komüniteler oluşturdu. E, buradan mesajlarını gerek selebritilerle gerek tüketicilerle birlikte, e, ilgili hedef kitleye ulaştırmaya başladı. Devam edebiliriz.
Marka mesajımızda bir e, shifting, bir kayma oldu. Nursu aslında bundan size bahsetti. Yani aslında bizim tüketicimiz dört beş yıldır bu markanın e, amaç odaklı marka dediğimiz purposeful branding, yani nedir bu? Sadece tüketiciye satış yapmaya veya kar amaçlı bir değil, e, marka değil, biraz daha toplumu, tüketiciyi, dünyayı düşünen ve bir amaç güden, sosyal sorumluluk projelerine destek olan markalar purposeful brand diye adlandırılıyor. Biz zaten pandemi çıkmadan önce de dört beş yıldır tüketiciler olarak buna değer vermeye başlamıştık. E, mesela H and M'in de bir Consciousness serisi vardır biliyorsunuz. Yani bu, bu tarz şeyler e, trend olmaya başlamıştı. Ama yine katalizör etkisi oldu pandemi ve oldukça hızlandı bu purposeful brand arayışı tüketiciler tarafından. E, Deloitte bir araştırma yapıyor. Diyor ki e, tüketicilere soruyor. E, pandemi sonrası markaların e, bu purposeful brand olarak mesajlarını değiştirdiği, yaptığı yardımları gördünüz mü? Bu size ne hissettirdi dediğinde tüketicilerin yüzde yetmiş dokuzu fark ediyor ve pozitif olarak fark ediyor bunu. Bu çok yüksek bir rakam aslında. Dolayısıyla e, Nursu size söylemişti, bu pandemi sonrası mesajlarımızı birazcık daha değiştirmemiz lazım diye. Bu aslında hepimize güzel bir örnek oldu. Biz de kendi markamız olarak e, bir purposeful brand yaratma ivmemizi arttırdık diyelim. Birazdan mesaj değişimlerine gitmemiz sağlıklı olacaktır. E, bir tane size mesela Türkiye'den örnek vereyim. Bu aslında e, Getir'in, hepimiz Getir'i kullanıyoruz muhtemelen. Baktığımız zaman kampanyalarda da hep bir sağlık çalışan, çalışanı indirimi olur ya da e, şöyle kendimden örnek vereyim, bir yatak almaya gittim mesela, orada bile sağlık çalışanlarına ekstra indirim veriyorlar. Bu tarz böyle biraz daha e, amaç odaklı marka iletişim stratejileri gittikçe artacak diyelim. Diğer slayda geçelim. Aslında bu bence en e, teknolojik, en fütüristik ve en önemli slide marka. Marketingin geleceği ne olacak diyorduk ya, marketingin geleceği e, baktığımızda aslında iyice dijitalleşecek. E, dijitalleşmeye başladı. Ben birazcık bizim şirket üzerinden örnek vererek gideceğim. Çünkü son bir yılımızda aslında e, ajandamızın çoğunu bunlar oluşturuyor. Ne oldu? E-servisler başladı. Nedir? Ee, biz eskiden, yine bizden örnek vereyim, satış danışmanlarımızla birlikte müşterilere birebir yardım edip e, soru sorup cevap verip onlara destek olurken şu anda yapamadığımız için ne yaptık? Live chat'e geçtik. Sadece biz değil, bütün siteler baktığımız zaman canlı yardım, canlı chat'le birlikte o deneyimi müşteriye sanal ortamdan veriyor. Yine ne yaptık? Online danışmanlık hizmetleri vermeye başladık. Yine online sadakat programları kurmaya başladık. E, müşterilerimizle iliş- ilişkimizi koparmamak için. Ve şöyle bir gerçek çıktı. E, virtual selling diye bir şey, sanal satış. Yani aslında sanal olarak bizim satışımızı bir sanal mecraya taşıdık. E, bu biraz karışık gelebilir. Ben size kısaca örneklendireyim. Şu an Yves Rocher sitesine girdiğinizde de görebilirsiniz. E, veya Bambuser diye bir uygulama var. E, Bambuser de bize şu anda yakında gelecek, görebilirsiniz. Bizim web sitemizde Örneğin canlı ben yayına bağlanıyorum ve ürünü tanıtırken yandan müşteriye aynı anda beni izlerken interaktif bir şekilde alışveriş yapma olanağı sağlıyorum. Yani sanki ben müşterinin yanındaymışım gibi. O bana yazıyla soru sorabiliyor, ürünü denetebiliyor. Dolayısıyla biraz Black Mirror gibi olmaya başladı hayatımız ama bu bizim çok, e, işimize yarayacak, müşteriyle birebir dokunmamızı sağlayacak bir geliştirme. Ek olarak o virtual try-on'lar gelmeye başladı. Nedir? Virtual try-on vardı zaten. Küçük küçük denemelerimiz vardı. Fakat bu artık o, virtual try-on dediğimiz şey bu arada ürünün sanal olarak yüzümüzde denediğimiz. Ben yine size kozmetikten örnek vereyim. Ee, kliniğe girdiğiniz zaman bizim markamızda mesela fondöteni kendi cildinizde görebiliyorsunuz, uygulayabiliyorsunuz. Ya da Clinical Reality diye bir tool'umuz var. Telefonu elinize alıyorsunuz, kamerayı yüzünüze tutuyorsunuz. O sizin yüzünüzü tarıyor ve bakıyor. Senin buranda bu cilt endişen var, böyle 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 ve sana öneride bulunuyor. Dolayısıyla bu tarz, e, sanal deneyimlemeler hayatımızda yer almaya başladı ve biz artık bunlar üzerinden pazarlama planlarına gitmeye başladık. E, bunun bir örneğini size video ile bahsedip sunumumuzu da bitirmek istiyoruz. Sonraki slayttaki videoları açabiliriz.
I'm Amelia, and I am about to take Clinique's Clinical Reality.
Hi, my name is Nancy.
I'm Fabienne. I'm Quinn.
My name is Tenzing. I am taking the Clinique Clinical Reality Scan.
Ee, dediğimiz gibi bizi artık hologramlarla, e, toplantılara katılacağımız, e, hologramlarımızı giydireceğimiz, işte Gucci mesela biliyorsunuz ayakkabısını, sanal ayakkabısını on iki dolardan satışa sundu. Onları hologramları giydireceğimiz, işte sanal gerçeklikle cilt bakımı yapacağımız yeni bir dönem bekliyor. Ama biz pazarlama ekibi olarak bu dönemi heyecanla bekliyoruz. Çünkü yapılacak çok fazla şey var. Çok teşekkürler bizi dinlediğiniz için.
Çok teşekkür ederiz.